Işığa gitsene. Ha siktir!
Sikiş.
Oğlum sik şunu.
Sikiş. Ananı sikeyim, okla doluyor, okla doluyor, geri kaç bak.
Oğlum bir tane daha.
Retreat geri.
Oğlum herif ok attı.
Berk geri, Berk geri.
Aa, neler oluyor abi? Bir sik... Lan! Dur! Açıl açıl! Hayır! Hayır!
Abi. Son virajda abi ya. Oh. Yanlış yerden girdin. Delikten gir, delikten gir.
Dur lan, gel lan!
Delikten gir.
İyiş benimle orospu çocuğu.
Tamam, evet.
Gidiyoruz.
Oha oha.
Öndeki şeyleri kırdın lan. Allah hayvan herif. <laughs> Adamı gördüm bir anda geliyor.
Ha ha. Tamam. Şimdi o zaman şöyle bir cobblestone üstüne bir iki tane daha. Ya! Ya çekilsene orospu çocuğu! Sikeceğim senin yüzünden iş yapamıyorum ya. Bana piçlik yapma böyle bak. Delirtiyorsun beni çocuğum. Sen ne biçim bir adamsın? Yaşından başından utan orospu çocuğu ya. Olmuş. Nereye geldik? Yeni odaya geldik. Kuşlar...
Alo.
Ananı sikeyim! Ah şöyle kapımızı yaptık. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Follow my will. Ananı avradın siktimin orospu çocuğu. Abi nedir bu ya? Abicim ya elektrik diyorum. Tekerlekli sandalyeden alıp çıkarmışlar ya. Ben böyle herifin eklemlerini sikeyim yani. Sırtını koyayım. Kafana sokayım. Ayak parmaklarına sokayım. Diz kapaklarına koyayım. Yeter lan, sırtına koyacağım. Oradan da gidebiliyorum galiba. 200 saniye yola çıkacak büyük ihtimal. Aa, sikeyim! Ya senin artık koyacak yerim kalmadı. Senin tam belanı sikeyim ya. Ne biçim herifsin oğlum sen ya? Ya senin giydiğin atleti koyayım ya. Ne biçim, ne iğrenç bir herifsin. Sen neden katılıyorsun bu yarışmalara? Senin işin ne ya? Git evinde filmini izle abi.
Abi sesler hiç hoş değil ya abi.
Ya. Oğlum bir içerisine bakacağım ben.
Dur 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 gerizekalı.
Ananı avradım. Oğlum yalnız bir tane şey kaldı abi. Abi. Abi!
Patladı mı abi?
Abi doğru.
Abi onu evin yarısı yok ama <laughs> köylü gidiyor.
Ne?
Köylü gidiyor.